Bekarlık sultanlık diyorsanız bizce iki kere düşünün. Çünkü istatistikler bu sultanlığın pek de uzun sürmeyeceğini gösteriyor. Neden mi? Yaklaşın, Kızlar Konseyi açıklıyor. Hem kadın hem erkeklerde evlilikte mutluluk oranı yüzde elli civarında. Yani evli insanların yarısı evlilikten mutlu. Ancak iş yaşam süresine geldiğinde istatistiklerin kafasını karıştıracak bir sonuç var. Yapılan bir araştırmada evli erkeklerin bekar erkeklerden daha sağlıklı yaşlandığı ortaya çıkmış. Ancak evlilik kadınlar üzerinde ters etki yaratıyor. Araştırmacılar bekar kadınların evli, eşini kaybetmiş ya da boşanmış kadınlardan çok daha sağlıklı yaşlandığını ortaya koyuyor. Bir ilişki erkeklerin ömrüne ömür katarken biz kadınların ömründen alıyor. Yani annelerimizin bazen babalarımıza ömrümü tükettin demesinde bir haklılık payı var. Farklı bir araştırmada bekar erkeklerin erken ölüm riskinin evli erkeklerden yüzde on beş ve yirmi daha fazla olduğunu gösteriyor. Bu anlamda erkeklerin son ana kadar kaçtığı evlilik aslında onların hayatını iyileştiriyor. Bu demek oluyor ki biz kadınların sizlerden beklediği o tek taşlar aslında sizlerin sağlıklı ömür geçirmeniz için bir sigorta. Evet sevgili beyler, doğru anladınız. Kızlar Konseyi olarak artık sizi ciddiyete davet ediyoruz. Menderful Kızlar Konseyi'nden daha fazla tüyo için bizi takipte kalın. Ve elbette bu konudaki yorumlarınızı bize yazmayı unutmayın.